Hava durumu spikeri gibi oldum ama güneşli bir Karadağ'dan merhabalar herkese. Kuş sesleri duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama bana eşsiz bir şarkı gibi geliyor bu kuş sesleri. Velhasıl kelam. Minik odunluk. En sevdiğim aletlerimden birisi oldu bu zımbalama. Ahşap zımba makinesi. Ciddi anlamda çok güzel iş görüyor. Yani 5-6 euroya aldığım bir şey ama inanılmaz kullanışlı. Ne yaptım? Beton nispeten kurudu. Betonun kurumasını bekliyordum. Etrafını yaklaşık 10 santim kazıp içerisine yine kükürt tozu döktüm. Kükürt tozunu döktükten sonra kenarlarını şimdilik yine hafriyatın <clears throat> pardon, hafriyatın arasından aldığım konkret beton parçalarıyla doldurdum. Kenarlarını komple etrafını yekpare, üstünü yekpare olacak şekilde naylonla kapladım. Her ihtimale karşı <clears throat> şöyle göstereyim. Hatta içeriden göstereyim. Daha tabii ki üzerinde oynanacak ama her ihtimale karşı içerisine de kenarlarına da böyle kükürt tozu serptim. Çok ciddi kokuyor içerisi şu anda. Bu koku biraz da bana ilham verdi. Üstünü kapladıktan sonra şöylece göstereyim. Üstünü kapladıktan sonra şöyle minicik minicik pencere açtım sağına ve soluna 3 tane. Normal koşullarda buraya sadece kuru odun, gerçi kuru odun yok, hepsi yağmurdan ıslandı ama sadece normal odun olarak değil, yeni kesilmiş ağaç parçaları da koyacağım için boşu boşuna içeride çürütmenin anlamı yok onları. Bu aynı zamanda çıkan su buharının tahliyesine de imkan verecek. İş görür mü? Evet, görür. İyi mi? <laughs> İş görür. İş görecek kadar iyi. Yeterli mi? Evet, yeterli. Hani hayatım boyunca hep tamahkar bir insan oldum. Bu belki de hani çok kısıtlı imkanların arasında doğup büyüdüğüm için olabilir. Ama hep tamahkar bir insan oldum. Bu benim işimi haydi haydi görür. Darısı olmayanların başına diyorum. Odunluğumu ilerleyen günlerde dolduracağım. Görüşmek üzere.